Evet millet. Erişilebilirlik YouTube kanalındayız. Yasayı çiğniyoruz serisinden <clears throat> arşivimin hepsini değil, sadece birinci bölümünü telefonuma indirirsem kaç gigabaytlık bir alana mal olur?
Ana, One ana, dosya yönetici, uygulama, D, do, diğer, S1 sütun 1 ana bellek 45 virgül, an, ara, görün, diğer, an, kök, analiz, kullanılan 35 yüzde, 0 metre, toggle selection. 1 öğe seçildi. Seçili, to, 2 metre, 2 21. Seçili, to, 3, 3 öğe seçildi. Seçili 3, to, 4, 4 öğe seç, toggle selection. 5 metre, 5 öğe seçildi. Toggle selection, 6, 6 öğe seçildi. Toggle select, 7 metre 1 öğe, 7 öğe seçildi. Toggle select, 8, 8 öğe seçildi. Toggle, Android, yeniden adlandır. Da, 3 ayarlar. 2 özellik, 8 öğe. 8 öğe. Boyut. 8,09 GB, 8 milyar 91 milyon 311 bin 397 byte.
8,09 gigabaytlık bir alan. Evet. <clears throat> Kaydı dinleyince duyacaksınız. 8,09'luk bir 09 GB, 8,09 GB'lık bir alan kaplamış burada. Normalde bu arşivin birinci bölümü dediğimiz bu bölüm Google Drive'da da bu denli bir büyük yer kaplıyor. Bu tabi arşivin birinci bölümü. Arşivin diğer bölümleri de işte en az 4 GB falan. En hafif olanı yanlış hatırlamıyorsam 5. bölüm olmalı. O da 1,5-2 GB falan gibi bir şey. Bunun daha 5. bölümü, 6. bölümü falan da var. Ki onları da ses kayıtlarında daha YouTube'a getiremedik sanırım. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Ben arşivimin birinci bölümünü sadece telefonuma indirirsem bu kadarlık bir alan kaplar burada.
Boyut 8,09 GB, 8 milyar 91 milyon 311 bin 397 byte.
Peki kaç adet dosyası var?
İçerik. Klasör 24, dosya 1821.
Evet, 1821 adet dosyası var. 24 adet, 25 adet de klasörü var sanırım.
İçerik. Klasör 24, içerik.
24 klasörü varmış, evet. Evet millet, bu kaydımızda Yasayı Çiğniyoruz serisi. Arşivimin birinci bölümünü telefonuma indirirsem ne kadarlık bir alan kaplar? Bu kaydımız da bu şekildeydi. Kanala abone olun, kaydı beğenip paylaşın. Fikir ve sorularınızı yorumlara bırakın. Tüm bildirimleri açın.
2 izi, iz, tamam düğme. Orada.
Evet millet, kaydı sürdürmek istedim. Göstermek istediğim ek bilgiler var. Arşivimin yine birinci bölümü üzerinden yürüyeceğiz. Kaç saatten oluşuyor? Ve o saatler kaç günden oluşuyor? Bilgilere geçelim.
El 8 ayrıntılı, 9 uzun 7 sık kullanılan, 6 pano menüsü, pano, anahtar, 1, 236 saat 38 dakika 9 saniye. 1 5 gün 16 saat 38 dakika. 4 dakika, 31, ana sayfa düğme.
Evet millet. Kaydı dinlerseniz ek bilgi olarak arşivimin kaç saat ve bu saatlerin kaç güne denk geldiğini de öğrenmiş olacaksınız. Kaydı kapatıyorum. Artık bu kaydı sonlandıralım. Evet millet.
Geri düğme, donanım düğme, tamam düğme.